İmplantımız bitti bile.
Öyle mi?
Yani bu kadar sürüyor.
Vallahi.
Evet.
Aa.
Biz böyle sırayla gideceğiz.
Ay doktor bey, vallahi ben hiçbir şey hissetmedim, inanın. Hiç, hiç en ufak bir ağrı hissetmedim.
İyi, süper.
Dikiş de mi attınız? Hayır, hayır, alttakileri hiç duymadım ben.
Şimdi iki dikiş atacağım sadece. <laughs>
Vallahi keşke baksaydım.
İyi, süper.
Şaka mı diye.
Merhaba. Handan Hanım bizi sosyal medyadan görmüş. E, muayene olmak için geldi. Aslında bizim hep anlattığımız bir durumdan şikayetçiydi. İşte eksik dişleri köprüyle doldurursak ne olur? Altı temizlenemeyen bir alan oluşturacağı için sürekli gıda birikimi, ağız kokusu yapar.
Çok rahatsızım doktor.
Şimdi bugün bu köprüleri çıkartıp boşluklara implant yapacağız. Arkasından o küçültülen dişleri, maalesef dişleri de tekrardan onlar da tek tek ayrı ayrı kron yapılacak. Böylelikle her diş kendi başına bir üye olacağı için temizliği de kullanımda daha kolay olacak. Biraz dinlenelim. Tamam. Bir implantımız bitti bile.
Öyle mi?
Yani bu kadar sürüyor.
Vallahi.
Evet.
Aa.
Şimdiye kadar dört tane yaptık. Şimdi beşincisini yapıyoruz.
Eyvallah, mucizesiniz ya.
<laughs> Sağ olun. Geçmiş olsun.
Ne kadar teşekkür etsem azdır. Çok konforlu bir diş yapımı oldu.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Gerçekten. Yani hiç, evet hiç bile az kalır. O kadar korkularımı yendim.